Değerli Dikmenliler, başka bir genç adayımız var. O size hitap etmeden önce Aylin Hanım, Aylin Nazlıaka aramızdan ayrılacaklar. İzninizi istirham ediyorlar. Gamze Şengel.
Değerli Dikmenliler, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Başarı insanın hedefiyle doğru orantılı, hedefine ulaşmasıyla doğru orantılıdır. Aslında AKP başarılı. Çünkü hedefine ulaştı. Neydi hedefi? Yandaşını zengin etmek, Cumhuriyet'in 80 yıllık birikimlerini satmak, değerlerini kökünden sarsmaktı. İşte bu yüzden başarılı oldu AKP. Ama tabii bunun bir bedeli oldu. Bu bedeli de halk ödedi. Halk yoksullaştı, bebekler aç kaldı, gençler işsiz kaldı, kadınlar sokaklarda öldürüldü. Bu bedeli bizler ödedik, bu bedeli halk ödedi. Hileli sınavlarla hayatlarımızı çaldılar. İşsiz bırakarak hayallerimizi çaldılar. Aç bırakarak geleceğimizi çaldılar. 12 Haziran'da bizden çaldıklarını almaya hazır mıyız? Cumhuriyet Halk Partisi'ne iktidar, Kemal Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapmaya hazır mıyız? Yolumuz açık olsun.
Teşekkür ediyoruz milletvekili adaylarımıza.